Ha, hayatım nasılsın?
İyiyim.
Sesin hiç öyle söylemiyor ama.
Aa, biraz önce Şebnem'le konuştum. Burada olduğumu bir türlü söyleyemedim. Bir de işten çıkarılmış. Aklım onda kaldı.
Hiç aklın kalmasın hayatım. Çözeriz o konuyu, tamam mı? Hiç merak etme sen.
Tamam canım.
Gelirsin buraya değil mi?
Gelirim de önce Şebnem'le konuşmam lazım. Ya beni orada görürse?
Korkma canım. O saatte burada kimse olmaz. Gel sen buraya.
Peki.
Aa, olmadı ama.
İzafet geliyor. Ben kapatıyorum, tamam mı hayatım?
Ya pes doğrusu bunca yıllık komşuyuz Müfit abi. Her şey oluyor bitiyor. En son İzafet'in haberi oluyor.
İzafet. Dün bir, bugün iki. Değil mi?
İşte böyle oluyor bu işler Müfit abi. Yarın 3, ondan sonraki gün 4. Sonra hop bir bakmışsın oyunun dışında kalmışsın. Kendi kendine oynuyorsun. Hayırdır? Çiçekler çoğalmış. Özel bir durum mu var Müfit Beyciğim?
Ne özel durumu ya? İşte yeni kafeye yani böyle bir renk gelsin falan istedim. Ne var yani bunda?
Ha eski kafede hiç görmedik de yani böyle şeyler bu kadar çok.
İzafet yeni kafeye. Yeni kafeye yeni adet İzafet.
Ay tamam tamam sinirlenme. Anladım. Hadi beni gezdirmeyecek misin? İçerilerde neler var çok merak ediyorum. Ya da dur dur ben dolaşayım kendi kendime.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Hey, kadar güzel olmuş. Bana kafeyi gezdireceğini sanıyordum ama...
Birlikte kutlarız dedim bir yandan da.
Kutlarız tabii. Bu benim sana küçük bir hediyem.
Niye zahmet ettin?
Zahmet olur mu hiç?
Çok teşekkür ederim. Çok kibarsın.
Beğendin mi?
Çok beğendim.
Ah, Müfit, her şey istediğin gibi olsun. Her şey gönlünce olsun.
Sen yanımda olduktan sonra olmaması mümkün mü?
Vay be. Bir gittim neler neler olmuş.
Aynen. Ya Özgür benim hiç eve giresim yok ya. Kafeye mi uğrasak bir şeyler içeriz.
Ne olur. Aa bak Selim de oralarda olacaktı. Arayayım o da gelsin hep beraber buluşalım.
Tamam. Sen ne yaptın bugün?
Ya aslında çok şahane bir şey yaptım. Ama sonu pek iyi bitmedi.
Aa, hayırdır inşallah ya.
Ne oldu ki?
Birlikte iş yaptığım bir arkadaş. Bayağıdır görüşmemiştik. Ne haber? İyilik benden de. Müsaitim. Hı hı. Evet. Ha bir demo istiyor diyorsun. Olur tabii ya. Ne zamana?
İyi tamam, detayları akşam konuşuruz o zaman. Tamam, çok sağ ol. Tamam, görüşürüz, bay bay.
Hayırdır? Yüzün güldü.
Öyle oldu. Patron da benim belgeselden bahsetmiş. Hani vardı ya bu dosyalarını falan tamamlamıştı. Patron da demiş ki bir demo çekip gelsin bakalım.
Ha hadi.
Bakalım.
Yalnız ben şunu anlamadım. Sen niye çekiniyorsun ki? Sonuçta ne zamandır beklediğim bir şey.
Ya öyle de ya beğenmezlerse?
Ya oğlum niye beğenmesinler ya? Bu senin hayalin. Ne zamandır hayalini kurduğun şey değil mi?
Yani.
E tamam o zaman savaşacaksın abi. Elinden ne geliyorsa yapacaksın. Sen her şeyi tas tamam teslim et. Ondan sonrasını boş ver. Beğenmezlerse de kendileri bilir. En azından içimiz rahat eder. Haksız mıyım? Heh. Bir kere eline gelen fırsatı tepmeyeceksin. Mesela bak bana. Özgür gitti, Akif geldi.
Ya öyle internetten adını değiştirmek de aynı şey değil.
Yani internetten adını değiştirmek de aynı şey değil zaten. Ben gerçek anlamda Akif oldum, Feyzal. Akif Tatlıcı. Tamam tamam yeteri kadar bak, sonra da gene bakarsın.
Sen şaşırmışsın ha. Özgür. Hey Akif. Hey.
Öyle baktı yüzüme. Ondan sonra da koşarak çıktı gitti.
Şoktandır o, şoktan.
Bilmiyorum artık şoktan mı neyden. İki kez de aradım açmadı. Ne olacak şimdi? Ne yapacağım oğlum ben?
Ben sana söyleyeyim ne olacağını. Bir kere zaman vereceksin. Öyle kızın üstüne çullanıp boğmak yok. Yarına kadar bekleyeceksin en azından. Öyle telefonla, mesajla falan da taciz etmek yok.
Ama hayır demez ki. Böyle bir hareketten sonra. Hayatta demez. Bence kesin evet diyecek.
İnşallah.
Senin kafana bir şey takıldı.
Evet aslında. Ama bizimle ilgili değil. Şebnem'le ilgili. İşten çıkarılmış. Sanki yanında olsam daha iyi olacak diye düşünüyorum.
Ama bunu konuşmuştuk Seniha. Yani acil bir durum yok dedin. Morali çok fena değil dedin.
Öyle de ne bileyim Müfit.
Ama ben biliyorum. Bak, hemen rahatlıyorsun. Ne varsa kafandan atıyorsun ve keyfine bakıyorsun. Zaten bir iki gün sonra oturur konuşursun. Her şey yoluna girer.
Haklısın. Ne içiyoruz?
Yeni başlangıçlara.
Yeni başlangıçlara.
Geldi.
Ne haber abi?
Kafe boş olmayacak mıydı?
Vallahi biz de öyle biliyorduk ama.
Hırsız falan mı girdi acaba?
Yok ya.
Siz gidin, ben geliyorum.
Müfit abi değil mi o ya?
Hoş geldiniz çocuklar.
Hoş geldiniz.
Özgür.
O yüzden kimseye bir şey söylemek istemedik. Tabii zamanı gelince açıklayacağız.
Hı. Daha zamanı var diyorsun abi. Hı hı. Anlıyoruz biz.
Yani o yüzden aramızda kalırsa çok iyi olur. Anlaştık mı?
Tabii siz de eğer kimseye söylemezseniz.
Tabii ki.
Bakın bizden kesinlikle laf çıkmaz. Bu üçlüye kesinlikle güvenebilirsiniz.
Hiç merak etme Müfit abi.
Lütfen yani gönül koyarım abi ya.
Ya teyzeciğim ya. Canım benim ya. Niye geldiğini haber vermiyorsun sen?
Haber verecektim ama...
Ya boş ver onu, boş ver. Sen geldin ya, o bana yeter. Oh.
Bu arada hayırlı olsun Seniha Hanım.
Çok sevindik.
Kim yetiştirdi sizi?
Sen boş ver onu da gel bakalım, sen anlat bana şu aşk meşk olaylarını. Gel. <laughs> Ay.